Merhaba hayvanseverler. Bugün sizlere hayvanlarınıza ekleyebileceğiniz basit ama çok güçlü bir çözümden bahsedeceğiz. Probiyotik kullanımı. Evet, kulağa belki insan sağlığı için gibi geliyor ama doğru, koyun, keçi ve ineklerde de yem katkısı olarak probiyotik kullanımının hayvan refahını, verimi ve çiftçinin cebine yansıyan kazancı nasıl artırdığını göstereceğiz. Anahtar kelimelerle başlıyoruz. Hayvan sağlığı, hayvan refahı, probiyotik hayvan yem katkısı, çiftçi kazancı. Hazır mısınız? Bölüm bir. Probiyotik nedir? Öncelikle probiyotik nedir? Kısaca söyleyelim. Yaşayan mikroorganizmalar, yani faydalı bakteriler ve mantarlar, hayvanın bağırsak sistemine katıldığında sağlık için yararlı etkiler gösteren mikroorganizmalar. Hayvan yemlerine eklendiğinde özellikle sindirim sistemi üzerinde olumlu etkilere vesile olur. Örneğin, bağırsaktaki zararlı bakterilerle rekabet eder, bağırsağın mikroflora dengesini iyileştirir, bağırsağı iyi çalışır hale getirir. Yani kısaca iyi bakteri takviyesi. Ama bu sadece insan için değil, koyun, keçi, inek gibi çiftlik hayvanları için de geçerli. Bölüm iki. Hangi besinlerde, yemlerde bulunur? Peki hangi besin ya da yemlerle bu faydaları sağlayabiliriz? Hayvanlara doğrudan probiyotik canlı mikroorganizma takviyesi yapılabileceği gibi yem katkısı şeklinde de olabilir. Örneğin özellikle canlı maya ya da yaş maya kültürü içeren yem katkıları. Lactobacillus, Bifidobacterium, Enterococcus gibi faydalı bakteri türleri yem katkısı olarak kullanılabiliyor. Ayrıca bazı yemler üzerine probiyotik, prebiyotik kombinasyonu olarak hazırlanabiliyor. Yani hem faydalı bakteriler hem de onların çoğalmasını destekleyen maddeler, prebiyotik birlikte. Yani siz hayvan yeminin içerik etiketinde probiyotik içerir, canlı maya kültürü, Lactobacillus gibi ifadeleri görürseniz oldukça faydalı olduğunu bilin. Bölüm üç. Koyun, keçi ve ineklerde kullanım faydaları. Şimdi işi biraz derinleştiriyoruz. Hem küçükbaş, koyun ve keçi, hem büyükbaş inek için probiyotik uygulamanın faydaları nedir? Bağırsak sağlığı ve mikrobiyota dengesi. Probiyotikler, hayvanın bağırsak sistemindeki mikroorganizma dengesini iyileştiriyor, zararlı mikropların çoğalmasını engelliyor. Yemden faydalanma, feed conversion artışı. Araştırmalar özellikle bu tip canlı katkıların yemden alınan verimi artırabildiğini gösteriyor. Yani aynı yemle daha fazla verim almak mümkün. Büyüme ve verim artışı. Örneğin büyükbaş buzağlarında yapılan çalışmalarda probiyotik uygulamasıyla günlük canlı ağırlık artışı, daha iyi sağ kalım ve daha iyi verim gözlenmiş. Hayvan refahı, sağlık avantajları, daha az sindirim problemi, daha güçlü bağışıklık sistemi, stresli dönemlerde daha dirençli hayvanlar.
Doğum öncesi ve doğum sonrası avantajlar. Özellikle süt veren büyükbaşlarda probiyotik desteği süt kalitesi ve verimi açısından önemli olabilir. Küçük başlarda ise anne hayvanın sağlığı ve yavru gelişimi açısından katkı sağlayabilir. Araştırma yoğunluğu küçük başta biraz daha sınırlı ama benzer prensipler geçerli. Sonuçta hem hayvan sağlıklı olacak, hem refah düzeyi yükselecek, hem siz çiftçi olarak daha iyi verim alacaksınız. Bölüm dört. Ne sıklıkla verilmeli? Uygulama önerileri. Çok önemli soru. Ne sıklıkla, ne kadar verilmeli? İşte bazı öneriler. Yeni doğan hayvanlarda, özellikle büyük başlarda buzağı döneminde probiyotik takviyesi erken başlanabilir. Bir çalışmada buzağılarda probiyotik uygulaması yem başlangıcından itibaren daha iyi sonuç göstermiş. Yetişkin hayvanlarda ise yem karışımına ya da yem katkısı olarak sürekli ya da dönemsel verilebilir. Örneğin stresli dönemlerde, kuraklık, doğum öncesi, yem değişimi dönemleri, probiyotik destek özellikle önemli. Dozaj ve frekans konusunda tek herkese uygun değer yok. Çünkü kullanılan probiyotik türü, yem tipi, hayvan yaşı, mekan şartları değişken. Bu yüzden yem üreticisi uzman yardımıyla doğru ürünü ve uygun dozajı belirlemek önemli. Araştırmalar doz, formülasyon ve kullanım yönteminin etkinliği belirlediğini söylüyor. Süreklilik önemlidir. Tek seferlik uygulama pek yeterli olmayabilir. Çünkü mikroflora değişimi zaman alır ve düzenli destek faydayı artırır. Yani haftalık, yemle birlikte sürekli katkı, stres altındaki dönemlerde yoğun kullanım gibi stratejiler uygun olabilir. Uzmanla birlikte planlama yapılmalı. Bölüm beş. Çiftçiye para olarak katkısı, hayvan refahı, sürdürülebilirlik. Ve geldik en önemli kısma. Bu sadece hayvan sağlığı meselesi değil, çiftçi için kazanç demek. Neden? Daha iyi yem verimliliği, yem maliyeti azalır veya aynı yemle daha çok üretim elde edilir. Bu doğrudan kârdır. Sağlıklı hayvan eşittir daha az hastalık, daha az veteriner ilaç gideri, daha az kayıp. Bu da doğrudan tasarruf anlamına geliyor. Hayvan refahı artınca, anne hayvan sağlıklıysa yavru büyümesi daha iyi. Mastitis gibi süt veren büyükbaş hastalıkları azalırsa süt verimi artabilir. Bu da gelirleri artırır. Ayrıca sürdürülebilir üretim açısından antibiyotik kullanımını azaltma eğilimi var ve tüketiciler daha sağlıklı doğal üretim isteyen tarafa kayıyor. Bu da siz çiftçiler için pazar avantajı olabilir. Sonuç olarak probiyotik kullanımının başlangıç maliyeti olabilir. Ama uzun vadede yatırımın karşılığı fazlasıyla dönebilir. Ve hayvan refahı yükseldikçe üretim kalitesi ve uzun ömürlülük artar. Yani hep birlikte kazanırsınız. Bölüm altı. Pratik ipuçları, hatalardan kaçınma. Peki uygulamada nelere dikkat edilmeli? Ürünün içeriğini kontrol edin. Hangi probiyotik bakteri, kit varsa canlı mı değil mi? Saklama koşulları uygun mu?
Hayvan yemini birden değiştirmek yerine kademeli geçiş yapın. Probiyotiklerin adapte olması için zaman tanıyın. Stres dönemlerinde yeniden açılım, doğum sonrası yem değişimi, probiyotik desteğini artırın. Yalnız probiyotik tek başına her şeyi çözer diye düşünmeyin. İyi yem yönetimi, hijyen, sağlıklı barınma şartları da çok önemli. Probiyotik, bu yapı içinde bir destekleyici unsurdur. Uzman tavsiyesi alın. Veteriner hekiminiz ya da yem uzmanınızla birlikte nasıl bir plan yapacağınızı konuşun. Çünkü hayvan türüne, koyun, keçi, inek, yaşına, üretim tipine, süt, et göre farklı kullanım dozları olmaktadır. Hata yapınca fayda görmek zorlaşabilir. Örneğin yanlış dozaj ya da kalitesiz ürün kullanılırsa beklenen etki olmayabilir. Kapanış, özetle. Koyun, keçi ve inek üretimi yapan siz hayvanseverler, probiyotik kullanımı hem hayvan refahını yukarı taşıyan hem de sizin cebinize katkı sağlayan bir araçtır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda hangi hayvan tipiyle uğraştığınızı ve probiyotik konusunda hangi sorularınız olduğunu yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda bu sorulara da yanıt vereceğiz. Şimdiden verimli, sağlıklı günler dileriz. Unutmayın, her hayırlı iş Bismillah ile başlar.